Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Uncharted 3 10. bölüm tarihi araştırmaya hoş geldiniz.
Francis Drake'in izini bulmaya çalışıyorsanız eski merkeze gitmeliyiz.
Bölümün ismini daha şimdi öğrendim.
Burası ya.
<laughs>
Hepsi birbiriyle bağlantılı. Şehir en az 3000 yıl önce kurulmuş.
Tamam o zaman önden buyur.
Ağzınız niye oynamaz ya? Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi madalyonun iki parçasını da bulduk.
Pekala, orada tam yukarıdaki şu kuleyi görüyor musun? Orası eski şehrin başladığı yer. Oraya gitmeliyiz.
Tamamdır. Nereye gideceğimizi öğrendik. Yemen'deki bu yeri gösteriyordu.
Salam.
Fadalu.
Tamam, buradan.
Arapça tabi. Salam da ilginç bir şey tabi. Salam. Ve aleykümselam. Fadalu.
Pekala, şimdi en iyi tavrınızı takının.
Tabii ki hanımefendi.
Hayır, ben ciddiyim. Polis her yerde devriye geziyor ve şüphe uyandırmamalıyız.
Olur.
Pazardan geçeriz.
Allah'ım, grafiklerin güzelliğine bak ya. Tamam tamam. Pazar yeri. No entry. Polis niye kapatmış lan orayı?
Ha. Pekala, görünüşe göre sokağı kapatmışlar. Ben gidip bir bakayım. Siz ikiniz burada bekleyin.
Hey.
Samahuni.
Hala takıyor onu.
Hal nastati edkhul menuha?
Evet, belli ki dünyanın bu tarafında işine yarıyormuş.
O da ne demek?
Bilmem.
La oğlum şey yapma işte ya.
Pekala, haberler kötü. Kimsenin geçmesine izin vermiyor.
Hatun boş değil işte hala.
Hey, bu taraftan sizi dinleyin.
Devam et sen.
Başka bir yol var.
Doğru yoldasın. Zaten ne ara ayrıldınız onu da bilmiyorum. İkinci oyunun sonunda iyiydi durumlar ama. Oy, oy, karıya bak bir dakika. Şu kadının suratını çok merak ettim. Ne biçim bakıyor ya.
Şey kilitli.
Evet. Nereye gidiyor ki? Turist otel. Turist otel.
Esmahali.
ها نعم.
Min fedlik eftehel bab.
طبعا طبعا، تفضلي.
Tamam tamam fadıl.
Şükran.
Teşekkürler.
تفضلي.
Seni yanımıza almamız bayağı iyi oldu.
Evet, gerçekten. Pekala, buradan.
Haydi bakalım. Merdivenleri gördüm ben şahsen, ilgimi çekti direkt. Ne, beni de mi istiyorsun?
Daha çok polis.
Evet, görünüşe bakılırsa buradan da geçemeyeceğiz.
Tamam, merdiven var.
Başka bir yol bulmamız gerekecek.
Hey.
Merdiven var.
Geçmek için başka bir yol olmalı.
Merdiven. Heh. Gelin gelin. Zaten hepiniz anasını satayım.
Hadi beni takip edin.
Akrobasi eğitimi almışsınız. Vay boruya bak. <laughs> Borular önemli beyler ya. Boruları takip edin, unutmayın. Her zaman borular. Uncharted eşittir boru.
İkiniz iyi misiniz?
Evet. Yolumuzda.
Haydi devam. Otele ilginç bir giriş yöntemi.
Beyler, bence burada olmamamız gerekiyor.
Nerede olacaktık ya?
Hadi ama sadece buradan geçeceğiz. İyi olacak. Sadece hiçbir şey kırma.
Evet, her zamanki geyik zaten. Her zaman iyi olacaktır zaten. Ne kötü gidebilir ki mantığıyla Nathan Drake'in.
Evet, hadi bakalım.
Merdiven. Vah, manzara çok güzel. Şimdi daha da güzel. Yemen ha. Kulağım sağır oldu.
Bak şurada. Francis Drake hayattayken bile bu binalar muhtemelen yüzlerce yıldır ayaktaydı.
Doğru. İyi düşündün.
Aşağıda kim var bak bakayım.
Hey.
Ha?
Talbot.
Kim?
Cutter'ın defteri onda.
Ne? Bir dakika. Charlie Cutter mı?
Zaman yok. Salı her şeyi açıklar.
Oh, beklesene biraz.
Aşağıda görüşürüz.
Şerefsiz ya. Taktı kafayı Talbot'a. <laughs> Hiç mantık değil oğlum, herifin peşinden niye gitmeye çalışırsın lan? Talbot kötü yani, salak bir adam değil ki o kadar. İyi hadi gidelim peşinden bari Talbot'un. Talbot zeki bir adam. Şimdi o yıkılmazsa iyi ya. Yıkılmadı lan, hayret. Yürü yürü. Borular borular diye ağlayacaksın. Gel bakalım şu neymiş Talbot'un derdi. Gel bakalım Talbot efendi, neredesin gel. Seninle bir kavga edek. Ananın.
Onu rahat bırakamadın değil mi? Buraya gel.
Hop. Salak mısın oğlum, niye dışarı atarsın? Ben olsam şimdi çok silah çekip vurmuştum.
Tamamen kaybolmuş olamam.
Nathan'ın yerine. Aa, defteri almış. Vay şerefsiz. Bir anda herkes silah kullanmak yerine yumruk yumruğa mı savaşmaya karar verdi yani? İyi hadi bakalım. Nasıl istersen. Benim için hava hoş.
Anasının nikahı. <laughs> Ne demekse. Hangi adamınız lan? Gel bakayım sen şöyle bir. Ah. Şerefsiz köpek. Şerefsiz. Aha gene geldi ya. Hayvan oğlu hayvan ayı. Eşşoğlu eşek lan. Oğlum git başımdan ya. Ah ah. Sen şerefsiz köpek bir git de. Ben seninle ne yapacağımı biliyorum. Sen bir gel bakayım böyle. Gel buraya buraya. Şerefsiz oğlan. İbnenin evladı. İbnenin evladı. Köpek. Defol git lan. Öl. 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 Öl lan. Hayvan oğlu hayvan. Geber. Geber. Lan yenilen pehlivan güreşe doymaz derler. Aynen bu muhabbet seninki de. Her seferinde gelmeye devam ediyoruz. Lan siz daha burada mısınız lan? Bitmediniz mi daha ya? Millet de izliyor anasını satayım. Kimsenin ayırmaya çalıştığı falan filan yok. Ne? Ah. Gel bakayım sen şöyle bir. Ah. Gel bakayım gel. Ah. Şerefsiz geber git ya. Şu balıkları ye, balıkları ye. Bittiniz mi lan? Ha, bitince çekildiler bir tek şerefsizler ya. Yürü lan. Salih yürü.
Tamam. Bu taraftan. Çabuk. Buradan.
Oğlum başına bela aldın Nate işte. Niye bulaştın ki Talbot'a sen şimdi? Ne gerek vardı? Burada bir şeyler var mı? Biliyordum olacağını işte, biliyordum. Ye ye ye.
Çabuk.
Tamam geldim geldim.
Buradan defolup gidelim.
Olur. Çok şirin söyledin. Buradan defolup gidelim. Olur.
Hey! Buraya.
Evet, bazı günler düzgün koşmak yerine yani neyse. Cümleyi kuramayacağımı fark ettim.
Biri bana bir açıklama yapacak mı?
Yok be, gerek yok sen.
O adamlar kimdi ve Charlie'nin bütün bunlarla ne alakası var?
Elena ne fark eder ki?
Bizle çalışıyordu.
Dur, çalışıyordu mu? Ölmedi değil mi?
Hayır, hayır.
O ve Chloe.
Ne, Chloe mi?
Evet ama katır bacağını kırınca ikisi de geri çekildi.
Bacağını mı kırdı?
<laughs> Şansının kafayı kırmadığı için dua etsin.
Yahu bu kadar abartma.
O iyi.
Tabii diğer seçeneğim yanarak ölmek olsaydı ben de atlardım.
Yardımcı olmuyorsun.
Kesinlikle.
Pekala. Şimdi bana tam olarak ne aradığınızı söyleyin.
Bunu? Buraya gel.
Tesadüfen böylesi.
Sanırım atlattık. Elimizde ne var?
Görünüşe bakılırsa tesadüfen gizli geçidimizi bulmuşuz.
Allah Allah, ne tesadüf.
Aferin kızıma. Peki, oraya alet edevat almadan inmeyeceğim.
Git demin geçtiğimiz halı tüccarıyla konuş.
Hayır, silahları kastetmiştim.
O adam gerçekte halı tüccarı değil.
Aa, tabii.
Sen nereden biliyorsun Helena?
Hey dostum, kendine dikkat et yalnız, tamam mı?
Silah milah falan filan. Nereden biliyorsun onları? Nereden bulabilecekler, nereden biliyorsun yani?
Pekala, Salih hakkında saçmaladığın şeyler de ne?
Gerçekten mi? Neden bana doğruyu söylemiyorsun? O adamlar buraya tarihi araştırmak için gelmedi. Sen de öyle. Bu o Marlowe denen kadınla ilgili değil mi?
Evet, ama şuna bir bak. Sonunda buldum. Ve tam da söylediğim gibi. O bizi buna götürdü. Ve bu bizi buraya getirdi.
Yerdeki bir deliye.
Yani bu cezbedici bir hayat. Hadi itiraf et. Bütün bunları en az benim kadar seviyorsun.
Hayır, artık değil.
Gerçekten mi? Ha. Peki tamam. O zaman neden çekip gitmiyorsun?
Ben çekip gideceğim. <laughs> Çok komik.
Sizlerin evlenmeniz lazım bir an önce ya.
Neden olmasın?
Ne yapacaksınız tüfeğe?
Bana?
Ben ne, sadece iki tane vardı.
Süper. Pekala. Gel bakalım şuna bir el at.
Tamam.
Bir tane var da tekini niye Elena'ya veriyorsun? Kıza mı yalakalanıyorsun lan?
Güzel.
Ne?
Ben kuyuları severim.
Allah Allah.
Gidelim mi?
Peki çocuklar, nereye gizli giriş?
Evet arkadaşlar, bölümü bitirmişiz.
Aşağıda ne var?
Ben de daha şu an yeni fark ettim.
Bir başka anlamsızca.
11. bölümde görüşmek üzere.
Bak, bekliyordum.